Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. İyi seyirler diliyorum. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Diyar diyar dolaşıyoruz peşinden. Oraya nereye ne ara gittin amına koyayım? Yine ordu mu var yoksa sadece savaşı izlemeye mi gittin? Umarım sadece savaşı izlemeye gitmişsindir bu sefer ya. Kimsenin ordusu yok çünkü. Zaten Kaladok peşinizde sizin. Esir mi düştün? Yo. Yine mi ordu be? Ne savaşçı çıktı bu karıda. Böyle de konuşamıyoruz bir de.
It's been a
Konuşamıyoruz. Gerçekten konuşamıyoruz. Şaka gibi. Hadi gidin de Kaladok siksin sizi öldürsün. <laughs> Neyse ben de burada turnuvaya gireyim. İşim gücüm yok zaten. Her türlü kılıç falan kasacaktım. Onları kasarım, ne yapayım. Yok hani evlilik şu an yüzümüze gülmüyor hayat resmen. Gerçekten gülmüyor. Kılıç konusunda gayet iyiyiz bu arada şu an. Bir de bir tane dört gelse her şeyi full bir dört yapabilsek kimse önümüzde duramaz artık. Çok güzel. Gayet iyi. Tamam, oraya da gelir şimdi. Gelir, biz yorulduk sadece. Biraz dinlenmece. Vekilliğim artmış. Çok iyi. Gündeki tecrübe. Ee, bu ya. Bu daha mantıklı bence. Turnuvayı nedense şu an düşünmüyorum. Şu an canım turnuva çekmedi. Yalan yok. Ah. Bunlar, bunlardan toprak falan almışlar ha. İyi savaş gidiyor. Geçiyor aslında, burada iyi savaşlar oluyor. Satacağım bildiğim için parasına bakmadım bilerek. Satmamak adına. Şurada bir dört açılabilir mi artık? Hadi be. Ha geldi. Bir de ikili. Tamam. Bize bir tane bile dört yeter. Son dövdüğüm kılıcın fiyatına bakacağım. Kör haline bakacağım da. iki sekiz yüz. Bilmiyorum. dördü fullleyeceğiz gibi arkadaşlar. Zaten bunlardan eriteceğim zaman çok daha hızlı açılacak. Bitiyor. Az daha dayanın lütfen. Bir şey kalmadı.
Hadi bakalım ben şunları da artık full dördüz. Full dört gayet yeterli. Zaten dört dört alıyor bunlardan direkt. Mesela üretilmiş çifterli kılıç ne kadar şimdi? on altı bin. Mükemmel. Gerçekten mükemmel olduk bu arada. Bir seviye daha aldık. Artık demirciliğe vermeyeceğim. İstediğim verimi aldım zaten artık demircilikten. Şuraya yürüyeceğim. Ronkvalyanız ne kadar var mı veya? Burada yok. Zırh almaya başlasam mı yoksa çok mu erken ya? Bilmiyorum, param var harcamam amına koyayım ya. Kime ne? Abi. Al abi. Yenge. Yenge harbiden cüce ya. <laughs> Yenge çok kısa. Olsun be. Ben de sürekli böyle deyip deyip olsun be diyorum. Louis Chan tarafından tutsak alınmış. Ulan Louis Chan. Bırak lan manitamı. Gerçi orada tutsaklıktan kaçmış olabilir. Aynen. Kaçtı. Tamam. Nadaya'nın son konuma gideceğiz birazdan. Acil gitmemiz gerekiyor çünkü ordusunu daha toparlamadan bile savaşa katılabilir o karı. Hep öyleydi. Değişmiyor hani bir şekilde gerçekten değişmiyor. Ee, son dövdüğümüzü beğendim de oradan devam mı etsem diye düşündüm bir. İyiydi çünkü o. Şu iyi mesela. beşe üç alıyor. Olur. beşe üç de gayet ideal. Tamamdır ya. Bundan devam ederiz. Demircilikte yüz oldu zaten. Şimdi şuna vereceğim işte. Ee, ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım. Biraz daha bekleyeyim neyse. Nadaya'nın Abkomer değişsin. Düzelecek hemen. Ya o bir farklı yer gözüksün. Burada esir düştüğü için öyle gözüküyor şu an. Bir iki gün geçsin zaten kendisini toparlamaya başlar o. İra ne kadar hızlı toparladı hatırlıyor musunuz? Bakalım Nadaya ne kadar hızlı toparlıyor. Böyle de kıyaslıyormuşuz gibi oldu. Pek hoş olmadı ama birazcık kıyasladık arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Yüzlerine yüzlerine söylemiyoruz. Sonuçta <laughs> arkalarından konuşuyoruz. <laughs> Böyle yaptığımız zaman daha mı rahat olmamız gerekiyor amına koyayım? Ne saçma bir şey savundum ben öyle ya. Bir şey diyeceğim. altıya üç alıyor bu. Bu hoş değil şu an. Bizim eskisi beşe üç alıyordu. O daha iyiydi. Bu daha iyi. beşe üç. Aynen. Ben bundan devam edeceğim bu arada.
Bir tane dengeli geldi. Onu hemen okuturum. Hatta iki tane gelmiş. Onların ikisini de okuturum. Ben buraya baktım değil mi? Evet. Pullu botu buradan almışım. Tamam. Bir Ronkfalye'ye bakınacağım. Şu an oluyor mu oyunda? Sonradan ekleniyor diye biliyorum ben o Batanya tarafa. Ama tam da emin değilim. O yüzden bakalım. Nervülü büyük suvari kılıcı. yüz on altı santim. altmış dört K çok para. Emin olmadığım bir silah verilecek bir para değil o para. Emin olsaydım neyse derdim de emin değilim ben ondan. Karbansette bakalım, oradan Marunat Seonon yaparız. Yoksa demek ki daha gelmemiştir zaten. Varsa güzel olur ama. Şimdiden alışırdık hani şeye. Ee, gönderli silah. Çünkü mızrakla alışmak gönderli silah zor. Biraz zaman alacak. Turnuvalarda falan da öyle aşırı aşırı gelmiyor ya gönderli silah. O da sıkıntı. Burada da yok lan. Vallahi yok. Bir şey diyeceğim. Şurayı normal diz. At var mı iyi? Tamam. Artık savaş atına bineyim ben. Benim artık hakkım. Hala Abkomer diyor. Daha toparlayamamış. Bir de bu bize göre biraz iyi niyetli kaçıyor ama sadece cömert ve mert. O kadar. Başka hiçbir olayı yok aslında. Yok. Daha gelmemiş Ronkvalye. Ronkvalye için çok erkenmiş daha. Olsun, tamam. Üçü serbest bırakılmış. Yedisi bugün dört gündür toparlayamadı kız. Yormuşlar ya. Biraz yormuşlar bizim kızı. Ben artık asker alabilirim ama askeri Kuzeyit'ten almak istiyorum ben. Çünkü biz aslen Kuzeyit'iz. İyi para toplardık ha. Nadea hala orada. Nadea'nın evi neresi peki? Kimin kızı mesela? Garios'un kızı. Jalmaris sayılıyor evi. O mantıkla Jalmaris yakınında mı doğacak Nadea? Ne anlamış değilim şu an pek. Hani orada doğacaksa oraya doğru yürürdük biz de. Gidip bakalım lan bir Jalmaris'e. Belki biz gidene kadar orada doğar.
Belki yolda karşımıza çıkar hatta. Böyle çıkmıyor çünkü. Bir ilişkimiz varmış bir de. Ne yaptık da acaba bir ilişki artırdı bizde? Ne merak etmiyor değilim. Nadia abla yok ya. Çok boşsunuz. Vallahi özür dilerim böyle söylediğim için ama gerçekten boşsunuz. Hani hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kendinizi hiç geliştirmemişsiniz. Biz yorgunluktan geberiyormuşuz lan. Bunu bilmiyordum. Keşke buradaki yorgunluk şeye de arenaya falan da etki etseydi. Çok farklı bir ağırlık katardı oyuna. Aha, Zeonika'ya gelmiş bizim kız. Çıkıyoruz. Hadi bakalım. Nadia artık konuşalım. Yalvarırım bir orduya morduya katılma ve Zeonika'da biraz bile olsa sabit dur. Senin için kaleye para verip gireceğim. Aslında param çok olduğu için de öyle yapacağım da. Nadia.
It's been a while.
Çok uzun zaman oldu. Ateşli bir hayranım. Evlen benimle. Biraz net olduk ama olsun. Farklı bir giriş yaptık. Hadi vakit geçirelim. Hayat güzel Nadia. <laughs> Siktir git dedi bana amına koyayım. Nadia niye bu kadar nefret ettin ki benden? yüzde yetmiş dokuz tutmuyor ya. Nadia bak bir tane oldu. Bir şey diyeyim mi? Biz seninle bir şans daha verelim. Birbirimize uygun değiliz diyor. Nadia'dan da olmadı arkadaşlar. Ne yapacağız biz ya? Buranın kralına Unkid'in kızı var mı? Andiha. Kuyaz'da görülmüş. Ulan hadi bakalım Unkid'in kızına gidiyoruz şimdi de. Nadia'ya çok ısınmıştım ben ya. Garios'a bir fiyat sorsak mı? Dur lan oraya gitmeden Garios'a bir fiyat soracağım. Gerçekten dur. Garios, anlaşır mıyız? Bence anlaşırız. Yok aşka meşke gelemiyoruz arkadaşlar. Yapamıyoruz hani. Kimle konuşsak bizden olmaz, bizden olmaz. Kimden oluyor ben anlamış değilim ki. O da yukarı doğru bir yerlere gidiyor. Nereye gidiyorsun Garios? Dur işte bir yerde ya.
Ne gereksiz insansın. Sürekli koştur koştur o tarafa, koştur koştur bu tarafa. Galios ordudasın ve burayı kuşatıyorsun. Bakayım Galios burada mı? Ne kuşatmaymış? Kim var lan burada? Yo, orada değilsin. Bayağı yalnız takılıyorsun düşman toprağında şu an. Ordudasın ya. Ordudayken kızını isteyemiyorum değil mi senin?
It's
Kendime öneriyorum. Nadea çok güzel. Ananı sikeyim Galios. Çok para istedin ya. on ikiden kızın daha uygun alırdım ben ya. Üf. Galios bekle iki saniye geliyor. Ne yeni teklif ettim falan diyecektim şimdi lan ben Nadea ile evleneceğim ya, yok. O bir tane bir şey oldu ya bizim aramızda. O bence şey dedi. Şimdi millet var. Geldin kalenin içine girdin. yirmi kişiyle otuz kişiyle dolaşıyorsun. Bizim senden iyi kervanlarımız var. Sen git biraz geliştir dedi bence kendini bize. Hani beni git babamdan iste dedi bir nevi arkadaşlar aslında. İşin doğrusu öyle. Bastım bastım. Evet amına koyayım. Kasacağız hadi. Zifos var ya. Şey var mı? Ondan her şehirde oluyordu. Paraysa para ver amına koyayım. Evleneceğiz. yüz K yapayım gidelim direkt. Bir iki tane kör denk gelmese yaparız. Baktım çok uzun sürüyor. Körle yaparız amına koyayım. Direkt, direkt körleri satarız. Hiç önemli değil şu an. Arkadaşlar eritmeye başlayın. Herkes dört kolla sarılsın işine. Ben odun yaparım size. Devam. Onu sen eritme yine de, ne olur ne olmaz onu ben eriteyim. Küçük bir iyilik olsa bile o bana olsun buradan. Bana olması daha mantıklı. Daha mantıklı bir seçim var mı dörde üç yerine mesela? Onu merak ettim. beş. dört olur. Tamam. bire dört. Götünü taktıktan sonra kaç oluyorsun? ikiye dört. Ulan en iyisi bu. Şu an favorim bu oldu benim. Çok güzel bir dengeli falan düşürdük. Mükemmel oldu bu arada. Neye vereceğiz? Çok güzel bir soru. Ee, Cazibe verebilirim. Cazibe vereceğim bir tane. Onu da zekadan arttıracağım galiba, biliyor musunuz? Vallahi zekadan arttırdım. Vekilliğe ihtiyacımız var. Hemen farklı yemekler. Şu ikisini okutalım. Farklı yemekler alayım ben. Artık biraz daha paraya bakmayacak kıvama geldik. Yavaş yavaş. Ama şimdi toplu harcayacağımız için o kadar da şey yapmıyorum. Götümüzü kaldırmamaya çalışıyorum. Burayı yanlışlıkla açtım da. Gerçi kilitlemişim lan hepsini, helal olsun bana. Aklıma gelmiş bak. Acil yüz bine ihtiyaç var. Acil acil. Hadi evleneceğiz. Garios umarım o kadar zaman geçer. Hani benim ikinci teklifi kabul edersin. Uğraşasım kalmadı artık Garios. Lütfen. Yorma beni artık. Paslı, kör, paslı, paslı. Ne kadar yapıyor bunlar ya? Çok az yapıyor ama on bine sattığımızı biliyorum ya, paslıyı satasım gelmiyor arkadaşlar. Hani onları iki tanesini full'e geçirsek yeter bize zaten. Ee, arıtmayı hep yapacağız. Eritmeyi bir süre sonra salıyoruz zaten de arıtmayı, odunu hep yapacağız mecbur. O yüzden arıtma. Doğru mu seçtim? Evet. Odunu hep yapacağız çünkü. Hadi lan. Dengeli. Güzel. Bir tane dengeli düşürdük. on beş de buradan geldi. Bir tane daha dengeliye mis gibiyiz. Gider hemen alırız, evleniriz kızı. Ulan Garios bekle lan, beni ezdin bana dedin. Aç köpek dedim. Paran yok senin. Benim ordumdaki erzak çeşitliliği sende yoktur ama biliyor musun Garios? Gerçekten yoktur sende. Bundan da eminim de neyse. Terbiyemi bozmayayım. Zaten üç tane kılıç vurabiliyoruz. üç tane, bir tane vurup matematiğimi sikeyim. on iki bin de buradan geldi. Artık Garios. Atakonya Kalesi. Atakonya, ha şuradasın yine. Bu iş artık olsun Garios. Bu işin artık olması gerekiyor çünkü. Gerekli Garios. Yaşım geçiyor. Burada bir yerde görülmüş de nerede? İzcimiz de kör amına koyayım. Hiçbir şey göremiyor ki. Benim izlerimi görüyor galiba. Ha buraya gidiyorlar. Dur lan Garios yukarıda.
Garios dur Allah aşkına, bir yere kuşatma, iki dakika konuşalım. Gece gece yaklaşıyorum adam bir de ya.
It's been.
Uzun zaman oldu. Aşırı uzun zaman oldu. Kendime öneriyorum. Çok güzel. doksan bin. Hayırlı uğurlu olsun. Nadia ile evlendik arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum şu an. Her şey çok yolunda bence. Sonunda evlendik. Teşekkürler Garios. Sen burayı kuşatmadan ben buraya bir gireyim. Hemen Nadia'yı yanımıza çağırıyoruz. Çoluk çocuğa karışacağız. Böyle şeylere ihtiyacımız var. Ben pucoları alayım. Hatta şunları da alayım. Hatta şimdilik bir menavliyon akar mı acaba? Bunun şeyi vardı değil mi? Hem saplaması hem savurması vardı diye biliyorum. Bunu alayım ben. Şunu da sat. Şunu da sat. otuz iki bin param yok. Aa. Menavliyonu geri bırak. bin dört yüz öderim, tamam. Enerjim var mı? iki dakika. <laughs> iki dakika para kasayım. Garios gelmeden. Niye dövmüyorum? Kömür kalmadı amına koyayım. Ulan odunu çok sağlam soktular bize ya. Cazibe kazanmışız. Ee, iki kat başarı ihtimali bence. Eşraftan güçlü kişilerle günde beş. Olumsuz olur lordların herhangi biriyle. Bu daha iyi bu arada. Çünkü lordlarla ilişki arttırma da var ve bize böyle şeyler gerekiyor. Cazibeye vereceğim bir tane daha. Bir tık bekleyelim Garios hemen varmadan. Hemen <laughs> geçtik yine buraya. Bunları eritmeme, ben eritmesem de olur. Ben niye eritiyorum ki zaten? Bunlar eritsin. Zaten yeter her türlü. Dört tane kılıç dövecek halimiz yok. O kadar enerjik değiliz biz daha. Kör, paslı, kör. Mükemmel bir şey. Körleri mecburiyetten satacağım artık. Para kalmadı çünkü. Tamam. Her şey çok güzel. Ben burada durayım artık. Bence gayet iyi ilerledik. Kimsenin kellesini falan alamadık daha ama en azından belli ettik safımızı. Zaten bundan sonrası kuzey tarafa gidip asker alıp kelle almaya başlamak. Klasik. Kuzey'de katılmayı düşünüyorum bu arada ilk başta. Çünkü Kuzey'de savaşmak istemiyorum. Gerçekten Kuzey'i karşıma almak istemiyorum bu aralar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın, <laughs> yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.